Arkadaşlar merhaba. Sizlere Pocophone telefonlarda ekran yansıtma özelliği nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar bunun iki tane yolu var. Bunlardan bir tanesi hemen telefonumuzun üst kısmını aşağı doğru indirdiğimiz zaman bu çıkan menüler arasından yansıt seçeneğini bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada yansıt var. Buna basacağım ve daha sonra telefonum ortamda bulunan ekran yansıtma özelliği olan televizyonları otomatik olarak tarayacak ve bulduğu zaman listeleyecek. Evet, gördüğünüz gibi şu an televizyonu buldu. LG TV ve bunun üzerine bastığım zaman hemen bağlanmaya başlayacak. Arka taraftan da televizyonda hemen bir bağlantıyla alakalı bir menü gelmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi Poco F1 bağlanıyor diyor şu an gördüğünüz gibi. Ve şu an bağlandı direkt. Evet, telefonumdaki her türlü işlemi ben doğrudan buradan yapabiliyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bağlantı bu şekilde kurabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunun diğer bir yolunu hemen size söylemek istiyorum. Evet, ayarlar kısmına geleceğiz. Eğer sizin telefonunuzda şu kısımda bir ayar yoksa, yani burada yansıt seçeneği yoksa eğer, çünkü bu yansıt seçeneği yok. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Ayarlar kısmına geleceğiz. Hemen telefonumdan şöyle ayarlar kısmına geleceğiz. Ve ayarlar kısmında arama kısmına yansıt yazacaksınız arkadaşlar. Evet, yansıt yazdığım zaman hemen gördüğünüz gibi menü çıktı. Buna basıyorum. Buradan da kablosuz ekran seçeneğini seçerek ortamdaki kablosuz bağlantı kurarak ekran yansıtma özelliğini kullanabileceğiniz televizyonları bu listede görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar size şunu da aktarmak istiyorum. Bu özelliği kullanmak isteyen arkadaşlarım özellikle televizyonunuzda ekran yansıtma özelliği olması gerekiyor. Eğer ekran yansıtma özelliği yoksa televizyonunuzda bu size gösterdiğim ayarların hiçbirini yapamazsınız. Ve şu bir ayrıntı, televizyonunuz ve telefonunuz aynı internet ağına bağlı olmak zorunda. Örneğin şu anda benim internetim Zafernet ağına bağlı. Aynı şekilde televizyonum da Zafernet ağına bağlı ve bu şekilde ikisi birbiriyle bağlantı kurarak ekran yansıtma özelliğini aktif hale getirmiş oluyorum arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.